Evet, 28 Mart 2025 Cuma günden sesimin ulaştığı herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Umarım ses görüntü nettir. Fırat Alçın teşekkür ettim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. 28 Mart 2025 Cuma gününden herkese merhabalar. Saat şu an 10.04. Olmasını istemediğim bir şey oldu. Ki onu da birazdan bulgularıyla size göstereceğim. Myanmar, Burma bölgesinde saat 9.20 Türkiye saati 09.20'de 7.7 ve 10 dakika sonra da 6.4 büyüklüğünde ilk deprem ana şok ve artçısı gibi değerlendireyim. Öyle bir deprem oldu. Ekran dondu demişler. Şu an ses görüntü net mi arkadaşlar? Hiç bölmeyeceğim çünkü. Net. Allah razı olsun Rabia kardeşim. Sağ olsun. Gelmiş geçmiş olsun. Yani o bölgenin sıkışık olduğunu defalarca dedim. Hatta burada bir kardeşimiz var. Ghost X. Onun sorduğu bir soru vardı. Hakkari Irak sınırında bir 4.8'lik bir deprem meydana gelmişti. Onun akabinde bir şeyler anlatmıştım. Hatta o soruyu da açayım size. Şimdi neden olduğunu, ne için olduğunu söyleyeceğim. Tarih 11 Mart 2025 arkadaşlar. Hakkari Irak sınır bölgesinde 4.8 büyüklüğünde bir deprem olmuştu. Ve anlattıklarım bunlardı. 4.4 İsrail depremi, evet güzel. 4.1 Katar depremi. Evet. Olan depremleri yazmış Ghost X. Depremleri hepsini takip ediyorum. Hani gecesi gündüz elimden geldiği kadar takip ediyorum. Elimde belli parametreler var. Ona göre bir izlenim, bir şablonum dersiniz, adını ne koyarsanız koyun ama o şablona göre biraz hani gitmekteyim kestirim yaparken. Ama dediğim gibi sessiz olan bir bölge var. İran, Afganistan arası. Nepal'de dahil buraya. Bu bölgeler Endonezya depremi olsun, Japonya depremi olsun, özellikle Rusya, Moğolistan taraflarındaki depremler olsun. Artık iyiden iyiye orayı sıkıştırdığı için Yani Allah göstermesin ama işte İran, Nepal, Afganistan, belki hani bunun yanı sıra belki Hindistan, o kısımlar özellikle arkadaşlar önemli depremler bu sene yaşayabilir. Arkadaşlar şimdi depremin olduğu bölgeyi göstereceğim size. Yine Nepal, Hindistan sınırının hemen yakınında Bangladeş bölgesi, Myanmar, Burma. Biliyorsunuz hani benim için ne oldu olmadığı önemli değil ama burada da evet az çok biliyorsunuz yaşayan insanlar var. Katledilen insanlar vardı. Özellikle Müslümanlar vardı. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Yıkım çok büyük diye söylüyorlar. Çünkü depremlere baktığımızda 10 kilometre, 12 kilometre derinliği gözüküyor. Yüzeyde yakın oldu. Şimdi bu depremin bize etkisi olur mu? Ben bu deprem yayınlarında özellikle buralarda olacak depremlerden sonra İran artık patlamaya hazır bomba olur demiştim. Bu yüzden artık şu kısma iyi bakmak lazım. Bunu açık seçik bir şekilde harita üzerinden en azından göstereyim, anlatayım. Endonezya depremi, Japonya depremi, Endonezya depreminin ardından olayın bu bölgeye sıçraması biraz daha korkuları artık da Afganistan, İran üstünden doğuya çekmemize bence. Heh, özür dilerim. Şu an ses vardır. Sesi kapatmışım. Bir daha toparlayayım. Hani her yayında elimden geldiği kadar arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu depremler sonrası hani büyük bir deprem bekliyor muyuz? Bizi bir şey etkiler mi? Yayında da yine paylaşırım, sorun yok. Buralardaki olan depremler İran'ı artık patlamaya hazır bir bomba haline getiriyor diye böyle bir söylemim vardı. Evet, bu depremler sonrası özellikle İran tarafı, İran-Irak sınırı ve doğu sınırlarımız artık iyiden iyiye sıkışmaya başlayacaktır. Ama hani doğuda hemen büyük bir deprem oluyor, işte Bingöl depremi geliyor gibi sakın bir algı çıkmasın. En azından sessizin ilk emaresi verdi. Ses geldi. Şimdi bir sonraki ses olmayan yerdeki bütün ivmeler, sismik hareketler daha çok izlenmeli düşüncesindeyim.
Erzurum korku içindeyiz. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hani bu ölenler de insan. Yani şu depremi yaşayanlar da insan. Depremi yaşayanlar da hani herkesin tabiriyle Müslüman. Adamlar senelerden beri çekmedikleri zulüm çile Çin baskısından kalmadı. Ha, bir de bunları yaşıyorlar. Adamlara bunu yapan dünya sana bana ne yapmaz diye söyleyeyim. Adana ile alakalı hani düşüncelerimi dün akşam anlattım arkadaşlar. Hani bundan sonra bu deprem sonrası hani bizim sismik aktivite nasıl olur, nasıl biter, bütün veri istasyonları çekerim, ederim. Ondan sonra konuşurum. Bes bes. Dün akşam bir yayın yaptım, onu izlersen sevinirim. Ses derken Elazığ olarak hepsini yaşadım. Amin. Tokat'ta, Sivas'ta hepsini elimden geldiği kadar dün akşam anlattım arkadaşlar. Dün akşam yaptığım canlı yayını izleyin. En azından Nepal'deki bu deprem yani yaşamını yitirenlere Allah rahmet eylesin. Gerçekten korkunç bir deprem. 7.7, 10 kilometre derinlikte, yani yüzeye yakın, 10 dakika sonra da 6.4 büyüklüğünde bir depreme geliyor. Ki burada biraz daha devam edecektir bu sismik hareket. İran'a olan etkisi artık Nisan, Mayıs sonrası özellikle çıkmaya başlar. İşte Afganistan şimdi bu saatten sonra hani Ahmet Yakut düşüncesini söyleyeyim, soyut olarak anlatayım. Bu saatten sonra buradaki ivmelenme özellikle biraz daha Nepal, Afganistan, Hindikuş işte dağları bölgesi, Afganistan, Tacikistan sınırı oraya ivmelenir. Ama bunun sonucunda muhakkak ama muhakkak İran, tabii bu benim düşüncem, önemli deprem yapar ve doğuya aksettirir düşüncesindeyim. Helen yayı 7.9 olacak gibi bir şey yazıyor. Öyle bir şey mi var mı? Yok, ben şu an öyle bir düşüncem yok. Ama Helen yayı önemli. Bunu defalarca anlattım. Hani elinizden geldiği kadar bakın, ben şu an herkese açtım yorumu. Hani benim kimseden gizlim saklım yok. Sizden de ricam her yayını seyredin arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bütün herkesin dün akşam soru cevap yayını yaptım mesela. İzleyin. Orada birçok şeyi cevaplandırıyor. Amin. Diyeceklerim bunlardan ibaret. Umarım hani diyorum ya çok büyük bir yıkım yoktur. Çok ölen insan yoktur. Gerçekten kötü bir durum. 7.7 ardından 6.4. Evet bizim ülkede yaşadı 7.8, 7.6 ama birbirinden bağımsız iki faydı. Buradaki ivmelenme de Hindistan plakasının ve Endonezya tarafının artık iyice o bölgeyi sıkıştırdı. Avrasya üstünde oluşturduğu baskılanma sonucu bir oluşan deprem diyelim. Hocam bu deprem sonrasında Hakkari ve sınırımızda büyük deprem meydana gelir. İşte onu anlatıyorum Yılmaz Can. Ağır. Hani İran'a bu saatten sonra, Afganistan depremlerine bu saatten sonra iyi bakmak lazım. Bizim doğu sınırlarımız artık dediğim gibi hani Belli başlı tehlike çanları iyice çalmaya başladı. Şu anda BBC ve diğer yabancı kanallar canlı yayın verir. Doğrudur Turgay. Dün akşam da konuştuk çocuklar. Turgay, çocuklar diyorum ama hani gençler ya da diyeyim, benden genç olduğunuzu düşünerek söylüyorum ama. Rica ederim. Ghost X bilmiyorum burada mı? Onun sorusunu cevaplamıştım. Buradan zaten uzun zamandan beri zaten elimden geldiği kadar her şeye yetmeye çalışıyorum sorunuza. Ama çıkıp da diyorum ya, medya maymunu olmaya gerek yok. Var bir sessizlik var. Doğuda bir sessizlik vardı. İlk emaresini verdi. Bundan sonra artık çıkacak değerler iyi kötü belli olacak. Amin, Allah yardımcıları olsun. Gerçekten kötü bir durum. Şu an yok Merve Nur. Dün akşamki yayında izleyin arkadaşlar. Sizden ricam hani bana destek olmak adına, kanaldaki insana ulaşalım adına sizden sadece ricam bu. Beğeni yapın, izleyin. Ya da arkadaşınız varsa gönderin. Amin. Amin abi kardeşim, amin. Amin, Allah razı olsun. Acı ama gerçek bu yani. Dünya var oldukça bu depremlerde olacak. Büyük deprem beklentisi ne durumda? Az önce belirttim hani bundan sonra Afganistan son kez toparlayayım artık. Yeni gelenler bir daha bir daha aynı soruyu soracaklar ki haklı olarak yeni sorudan gelenler oluyor. Şimdi arkadaşlar bu deprem sonrası 7.7'lik ardından gelen 6.4'lük deprem sonrası Avrasya levhası artık ideneye sıkışacaktır. Arap levhası baskılayacaktır mutlaka. O yüzden Nepal, Afganistan, Afganistan, Tacikistan, Hindikuş Dağları bölgesi ve İran depremselliği ne kadar anlayacağınız diyelim, ortalığı biraz hortlatırsa, kazan kaynatırsa bizim doğu üzerindeki ivmemiz o kadar artacaktır. Bence yaklaştı Bilge Hanım. Bence yaklaştı. O yüzden Nisan sonrası, Mayıs sonrası İran bölgesi ya da yakın doğumuz artık alarm seviyesini bir tık daha, bir iki tık daha yukarı çekmesi lazım. Bingöl ne zaman tahmini? Ya Erdinç Yılmaz, vallahi ne diyeyim, kurban olduğumu yarattı. Hani bir medyum var gibi konuşmak istemiyorum ama 2025 Türkiye'nin doğusu için sıkıntılı bir sene. Hataylıyım, gene içimiz yandı. Çok geçmiş. Aynen, Allah razı olsun. Doğudan da batı geçecek. Zaman süreç gösterecek.
Nur Efşan Koçak, Bingöl'ü bak dün akşam da güzel kardeşim anlattım. Şu an Bingöl'ü yok ama bu yayını kapattıktan sonra ben bütün bizim sismik verileri inceleyeceğim. Ekstrem bir durum görsem de tabii ki mutlaka bir etkisi olacak. <coughs> Özür dilerim. Bunun akabinde bir İran 2-3 günden beri deprem yapıyordu. Güney 4.8, 4.9. Misal veriyor. Anlayın. Bingöl civarı, Elazığ civarı, işte o kısım olsun. Belki Hakkari civarı, belki bir büyük depremle buna cevap verebilir ilk etapta. Bak ilk etapta. Çok donuyor demişler. Arkadaşlar donuyor mu? Yiğit'ciğim, Yiğit Kan. Şimdi ona bir şey diyemem. Donma var mı? Manisa Soma hakkında ne düşünüyorsun? Şu an bir şey düşünmüyorum. Dün akşam izle Erkan kardeşim. Hocam 2024'te Nepal'de 7.0 olmuştu. Orada olması normal mi? Mete şimdi o zaman şöyle bak, çok güzel hani bir örnek verdim. Şimdi ben bütün arşivi çıkarmadan önce Allah razı olsun kardeşim bak. En azından burada hakimiyet sahibi insanlar var. Anı anına bilgilenelim. O zaman şöyle yapalım. Şimdi bu yay koptu. Yay çekilmişti. Nepal depremi olmuş 2024'te. Şimdi ben arşivi açmadım. Yalan yok. Doğru doğru konuşayım. Bu yay kopmuştu. Şimdi ne yaptı? Nepal'in sağındaki Myanmar'ı yıktı. Burma'yı yıktı. Şimdi yayın sol tarafı kaldı değil mi? Yani ne kaldı? Afganistan tarafı kaldı. Yani Afganistan şöyle anlatayım. Şimdi Nepal depremi olduysa yani onu eğer baz alsak burada hep beraber tartışalım. Çünkü akıl akıldan üstündür abi. Kimseye böyle bir şey tasladım yok. Nepal depremi lastiğin ilk kısmı sağlı sollu yayılma oldu. Şimdi Myanmar gitti. Doğru mu? Şimdi ne kaldı? Afganistan, Pakistan tarafı ve İran tarafı. Yani söylemek istediğim şey şu ki ben de bakayım. İyice emin olayım elimdeki verilerden. Eğer bu soyut olarak şu an değerlendiriyorsak beraber en azından hem öğrenmeniz açısından diyorum ya, bende olan bilgiyi ben ne yapacağım? Mezara mı götüreceğim? Ya da öbür tarafta ne yapacağım? Şu var. Eğer bu ivmelenme Afganistan üstünde ya da Afganistan, Tacikistan, Hindikuş Dağları bölgesinde o bölgede Hani ivmeyi arttırırsa ben bir kez daha söylüyorum. En doğrusunu tabii ki Allah bilir ama Afganistan, Pakistan, İran artık çok büyük tehlike çanları çalıyor ki iyi ya da kötü. Şunu da söyleyeyim. Belki saçmalık diyeceksiniz ama 2023 yılında yaşanan Maraş depremleri öncesinde ben artık daha insanların, yani insanların demeyeyim, hani en üst akıl, yöneticilerin de üstündeki akılların bazı yerlerin artık böyle bilerek tetiklendiği konusunda böyle iyiden iyiye şüphelerim var. İran özellikle hani şu olaylar olurken, işte Suriye parçalanırken, İsrail hani Dürzilerin içine girerken, Suriye'nin güneyine girerken, o olurken bu olurken asker güç kullanmadan İran'ın belli bölümünü yok edebilirler depremle. Öyle söyleyeyim. Keşke herkes deprem orada burada olacak mı diyeceğine hazır olsa doğa her gün bir deprem yapabilir. Aynen öyle. Yani o yüzden arkadaşlar dünya eski dünya değil. İnsanoğlu artık eski insanoğlu değil. Teknoloji artık eski teknoloji değil. Bundan diyorum ya 30-40 sene önce böyle bir şey yapmam imkansızdı. Şöyle canlı yayınlar imkansızdı. Deseydim böyle böyle görüntülü görüşeceğiz diye aptal mısın deli misin derdiniz. Ama teknoloji artık bugün şu bize öğretilen, şuraya sığdırılan bilginin daha çok ötesinde o kadar diyeyim ben size. Allah plan yapanların en büyüğüdür. Mutlaka er geç bir ilahi adalet tecelli eder yani. Baş şeytan Amerika'nın başına geçti. Aynen öyle. Yani ben o konuda çok korkuyorum yani. Biz ne kadar depremi araştırsak da etsek de eylesek de bir şeyler oluyor. Geçmiş olsun Hülya Hanım. Muğla'nın hafif sallanacağını söylemiştim. Hocam bir TV kanalında İsrail duvarlarında deprem olacak yerlerin işareti. Kimse. Evet, gördüm o videoyu. Evet. Çok ilginç. Diyorum ya hani insanoğlu eski insanoğlu değil. Hani artık öyle değil. Çünkü onların istediği şey şu. <clears throat> Kitlesel toplu ölümler. Hani bunu aşıya yorarsınız, bunu virüse yorarsınız. O falan değil yani. Onun daha ötesinde şeyler artık. Yani ilerleyen süreçte artık önümüze uzaylılarla savaş getirirseler şaşırmam. Temmuz'da şey diyorlar, güneş fırtınasıyla beraber çok büyük bir karanlıktan bahsediyorlar. Diyorum hep adamların bütün hani algoritması kaos, korku ve algı üzerine. Maraş depremini komplo teorisi denilebilir mi? Bence ilk deprem, bakın ben burada her yaptığım yayında söyledim. Son kez söylüyorum çünkü birileri bir şey rahatsız oluyor. Bence ilk depremde bir gariplik var.
İlk deprem Maraş'ın o ilk depremi 7.8'lik depremde büyük bir gariplik var. Bu kadar söylemez. Bu kadar uzak bir coğrafyada olan bir deprem nasıl oluyor da bizim ülkemize yakın ya? Uzak gibi gözüküyor. Evet, kaç kilometre uzakta ama şöyle söyleyeyim değerli kardeşim. Google'a girersen, levha sınırlarına bakarsan kimin nereye gittiğini, kimin kimin altına girdiğini, kimin kimin üstüne çıktığını, o Himalayaların nasıl oluştuğunu en azından izlersen az çok anlarsın. Yani üzerinde durduğumuz, gezdiğimiz şu kara parçası bile yılda 2 santim, 2,5 santim hareket ediyor. Pardon, 2,5 milim, özür dilerim. Amin. Diyeceklerim bunlardan ibaret. Gelmiş geçmiş olsun Myanmar'a, Müslüman olsun, Budist olsun, dinsiz olsun, ölen insan, canı yanan insan. Allah herkesin yardımcısı olsun şu mübarek günlerde en azından. Biz iyi isteyelim, iyi çağıralım ki, iyi düşünelim ki dünyaya da iyilik yayılsın arkadaşlar. Herkesin cuması da mübarek olsun. Ramazanınız zaten geldi geçti. Ömür de böyle işte. Ramazan'ın biri başlıyor. 30'u öyle bitiyor. Ömür de böyle gidiyor. Ömrünüzü güzel geçirin. Şu dünyadan güzel geçin gidin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.